Kül kedisi de böyle bir şeydi değil mi? Böyle hizmetçi kızın ayakkabısı, prenses falan.
Prens sen oluyorsun yani bu durumda.
Bilmem, öyle miyim?
Berk, Talya.
Öyle mi gerizekalılar? Çok mu eğlendiniz?
Ya Aybike bakma sen onlara, saçmalıyorlar işte.
Sen nasıl pislik bir insansın ya? Senden nefret ediyorum gerizekalı.
Ne yapıyorsun be? Aa delirdi manyak.
Evet delirdim. Hak ettin çünkü. Melisa seni reddetmekle o kadar haklı ki. Ya senin gibi bir pisliği kim ne yapsın ya?
O ne ya?
Aa sen yoksa Berk'in Melisa'ya aşık olduğunu bilmiyor muydun? Dün çok taze reddedildi de kendisi.
Saçmalama da sus istersen.
Aybike yapma.
Ne oldu? Bir tek sen mi dalga geçebilirsin sandın? Bir de bu minnoş ne yapmış biliyor musun? Gitmiş Melisa'nın bir tatilde beğendiği kolyeyi arayıp bulmuş.
Kes sesini.
Unutmamış da zavallı.
Yapma lütfen, hayır.
Heh, işte tam olarak da dün böyle hayır dedi o da. Neden biliyor musun? Çünkü Melisa Kadir abime aşık Berk'cim.
Aybike ne diyorsun, ne gerek var şimdi?
Aybike, elimde kalacaksın bak şimdi. Git buradan.
Ay çok korktum. Ayrıca Kadir abim de mecbur kaldığı için sana hayır dedi. Bir gün onlar çok büyük aşk yaşayacaklar, göreceksin. Bu da sana kapak olsun.
Berk ne yapıyorsun ya?